Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars ama hareket etmek yasak modu oynayacağız. Tabii Mortis'le gireceğim. Ya da evet, Mortis alalım. Bu serinin part ikisinin gelmesini istiyorsanız eğer, bu arada bulamadım. Yorumlarda kör diye yazmayın, zaten yorumlar kapalı olacak da. Bu videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Ya <laughs> Pro Gamer iki sıfır. Acaba neden? İkincisi. İkinci numara. Çünkü botlar aslında ya neyse ne ya. Bu arada bizim şey hareket etme limitimiz yok. Yani e, en azından doğru şeyi almışım. Şimdi ben bu randomların, aha geliyor kurbanımız. Şu an çok kötü bir yerdeyim bu arada. Var ya, o benim süper zekası buraya ateş etmeye yeterse var ya, öldük demektir. Süper zeka mı? Bu arada sıkıntı. Bizim randomu kaybettik. Yükünü çaldım en azından. Neyse devam ediyoruz. Umarım üç dakika geçmez bu arada video. Azıcık toksik dedim. Azıcık ama azıcık. Azıcık mini minnacık. Neyse sen de A F K'sın. Evet arkadaşlar, birinci olmak hedefimiz. Aha. Aga ben şurada cephane kasayım. Haydi Allah için. Piper vur. Woohoo! Hiç hareket etmeden birinci olduk arkadaşlar. <laughs> Harika, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.